Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinde bu bölümde neler olacak? Orhan ölecek mi? Meltem'e kim yardım edecek? Tarık cezaevine girecek mi? Öncelikle Orhan sonunda cezasını buldu diyenler like atsın. Ayrıca Tarık cezaevine girmesin diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçelim. Orhan Arzu'ya yaptığı kötülüğün bedelini sonunda ödedi. Orhan yaralanacak. Arzu da olay yerine gelecek ve Orhan'a hemen yardım edecek. Arzu, Orhan ölmesin diye her şeyi yapacak. Orhan aslında bir pislik ama Tarık'ın cezaevine gitmemesi için Orhan'ın ölmemesi gerek. Tarık kızgınlıkla Orhan'ı vurmuş, vurduğu anda pişman olmuştur. Meltem'in planı elinde patladı. Tarık'tan istediğini alamayacak. Melis'le Meltem'in kaldığı otel belalı bir otel. Bu otelde başları belaya girecek. Tarık'tan yardım isteyecekler. Tarık da gelip onları kurtaracak. Ferit evde sürekli dışlanmaktan bıkacak. Yusuf'un yaptığı her şey normal karşılanırken Ferit'in en ufak hatası büyük olay olacak. Ferit bu durumdan çok rahatsız olduğu için evi terk edecek. Bora bu fırsatı kaçırmayacak. Ferit'i sarıp sarmalayacak. Yusuf ileriki bölümlerde Ferit'e sahip çıkmadı diye çok üzülecek. Fikrinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.